Herkese merhabalar çocuklar. 3. sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Kitabımızdan 27. sayfamızdaki sorularımızı çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Bir doğal sayının birler basamağındaki rakamın sayı değeri 3 artırılıyor. Şimdi diyelim ki 3 basamaklı bir sayı var. Bu bir basamaklı da olabilir. Hiç önemli değil. Birler basamağı burası. Bunu 3 arttırıyorsak bu sayı kaç büyür demiş. Ne demiştik? Sayı basamak değeri kadar büyür. Dolayısıyla bu sayımız 3 büyür diyeceğiz. İkinci sorumuza bakalım. Bir doğal sayının, diyelim ki dediğim gibi bu 3 basamaklı bir sayı olsun. Bunları öğrendik. Herhangi birini sorarsa yazarız. Onlar basamağındaki rakamının, hemen onlar basamağına şöyle bir ok çıkarıyoruz. Sayı değeri 2 artırılıyor. Burası 2 artırılıyormuş. Bu sayı kaç büyür? Ne demiştik? Basamak değeri kadar büyür. 2 çarpı 10'dan bu sayı aslında 2 değil 20 büyür. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Bir doğal sayının yüzler basamağındaki rakamının, bakın şöyle 3 basamaklı bir sayı yapalım. Bu kez yüzler basamağı dedi. Sayı değeri 4 artırılıyor. Bu sayının basamak değerleri toplamı kaç artar? Ne demiştik arkadaşlar? Bu yüzler basamağındaysa bunu 100 ile çarpacağım. Bu sayı aslında 4 değil 400 büyür demiştik. Bu sayının basamak değerleri toplamı yine 400 olmuş olur. Yani 400 artmış olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Bir doğal sayının onlar basamağındaki rakamının, hemen şöyle yine 3 basamaklı bir sayımız olsun. Onlar basamağındaki rakamının sayı değeri 2 küçültülüyor. Bu sayı kaç küçülür? Yine dediğim gibi burası onlar basamağı olduğu için bu sayı aslında 2 değil 20 küçülmüş olacak. Hemen 5. sorumuza bakalım. Bunlar değerlendirme soruları. Bir önceki konumuzda gördüğümüz soruları tekrar ettiriyor. Bir doğal sayının yüzler basamağındaki rakamının, yani burası, sayı değeri 5 küçültülüyor. Burayı 5 küçültmek, 5 küçültmek mi acaba? Tabii ki de hayır. Bakın yine yüzler basamağında olduğu için burası aslında 500 küçülüyor diyeceğiz. Çünkü yüzler basamağını küçültüyoruz. Yüzler basamağını yüzler yüzler sayarak küçülttüğünüzü düşünseniz 500 küçülür. Altıncı sorumuza bakalım. Bir doğal sayının, yine şöyle 3 basamaklı bir sayı olsun. Birler basamağındaki rakamı sayı değeri 2 küçültülüyor. Bu sayı kaç küçülür? Yine dediğim gibi bakın 2 çarpı 1. Çünkü 1 ile çarpmamın sebebi birler basamağında olması. Yine 2 küçülür diyeceğim. Yedinci sorumuza bakalım. Bir doğal sayının, hemen şöyle 3 çizgi çekelim. 3 basamaklı bir sayıymış gibi düşünelim bunu. Birler ve onlar basamağındaki rakamlarının burası ve burası sayı değerleri ikişer artırılıyor. Bu sayının basamak değerleri toplamı kaç artar? Hemen bakıyorum, birler basamağı 2 artması 2 artması demektir. Onlar basamağının 2 artması 2 çarpı 10'dan 20 artması demektir.
Toplamda bu sayı ne kadar artmış olur? 20 ile 2'yi toplarsam 22 artmış diyeceğiz. Hemen 8. sorumuza bakalım. 3 basamaklı bir doğal sayının 3 tane çizgi çektim. Bütün rakamlarının sayı değerlerini birer arttırıyormuşum. Burayı da, burayı da ve burayı da. Bu sayının değeri kaç artar? Hepsini bir arttırmak demek. Burası birler basamağı olduğu için 1 ile çarp. Burası onlar basamağı olduğu için 10 ile çarp. Burası da yüzler basamağı olduğu için 100 ile çarp demektir. Yani toplarsam 111 bulmuş olurum. 9. sorumuza bakalım. 3 basamaklı bir doğal sayının bütün rakamlarının sayı değerleri ikişer küçültülüyor. Burayı da 2 küçülteceğim. Burayı da, burayı da. Ne yapıyorum yine bakın basamak değerleri ile çarpacağım. Hangi basamaktaysa o kadar değer çarpacağım. Burası 2, burası 20, burası 200 küçültüldü anlamına gelir. Bu sayı kaç küçülür? Toplayalım. 222 küçülmüş olacak. Bir diğerine bakalım. Son sorumuz. Bir doğal sayının yüzler ve onlar basamağındaki rakamlarının sayı değerleri dörder küçültülüyor. Yüzler ve onlar dörder küçültülüyor. Yani bu da bu da. Ama burası onlar basamağında olduğu için burası aslında 40. Burası yüzler basamağında olduğu için burası aslında 400 küçülüyor demektir. Bu sayı kaç küçülür? Toplamını söyleyeceğim. 440 küçülmüş olacak. İşte bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunlar bir az önceki konularımızın özetleriydi aslında. Bu soruları siz de benimle birlikte yaparken çözebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum çocuklar. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.